Eğitim, gençlerimizin geleceğini şekillendiren en önemli unsurlardan biridir. Yüksek öğrenim için ilçemizde eğitim hayatını tercih eden öğrencilerimiz için modern bir öğrenci yurdu inşa etme projesine başlıyoruz. Öğrenci yurdumuzda gençlerimizin eğitim hayatlarını kolaylaştırmak, onlara güvenli ve konforlu bir yaşam ortamı sunmak amacıyla hayata geçirilmektedir. Yurt binamız, modern tasarımı ve donanımlarıyla öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere özenle planlanacaktır. Her detayın düşünüldüğü, güvenlik önlemlerinin en üst düzeyde olduğu ve sosyal etkileşimler için uygun alanların bulunduğu yurdumuz, gençlerimizin rahat bir şekilde eğitimlerine odaklanabilmelerini sağlayacaktır.